Bakara 206. Ona Allah'tan kork denildiği zaman gururu, kibri onu günaha sürükler. Böylesine cehennem yeter. O ne kötü bir yataktır. 207. Bu bozguncuların yanı sıra insanlardan öylesi de vardır ki Allah'ın rızasını elde etmek için canını feda eder. Allah kullarına karşı şefkatli olan Rauf'tur. 208. Ey iman edenler! İslam'a bir bütün olarak girin. Şeytanın adımlarına uymayın. O sizin için apaçık bir düşmandır. 209. Şayet apaçık deliller size geldikten sonra ayağınız kayarsa bilin ki Allah, izzet sahibi, her şeyi mağlup eden aziz, hüküm ve hikmet sahibi olan hakimdir. Nisa suresi 118. Allah ona lanet etsin. Şeytandan bahsediliyor. Dedi ki, kasem olsun ki senin kullarından belirlenmiş bir pay edineceğim. 119. Onları saptıracağım. Onları boş kuruntularla oyalayacağım. Onlara emredeceğim hayvanların kulaklarını kesecekler. Onlara emredeceğim Allah'ın yarattığı fıtratı değiştirecekler. Kim de Allah'ı bırakıp şeytanı dost edinirse hiç şüphesiz apaçık bir hüsrana uğramış olur. Bakın burada onlara emredeceğim hayvanların kulaklarını kesecekler. Onlara emredeceğim Allah'ın yarattığı fıtratı değiştirecekler demiş. İşte bunlar da yeryüzünde bozgunculuk yapmanın kapsamı altına giriyor. Allah'ın yarattıklarını tahrip etmek, fıtratı bozmaya çalışmak, ekini ve nesli ifsad etmek, Allah'ın dünyaya koyduğu düzeni bozmak veya Allah'ın koyduğu adaleti, yani adalet ölçüsünü değiştirmek, zulmetmek, bunların hepsi bu kapsam altına girer. Ve maalesef bugün bunlar yapılıyor. Nisa 120. Onlara vaatte bulunur ve onları boş kuruntularla oyalar. Şeytanın onlara vaadi aldatmadan ibarettir. 121. Bunların barınağı cehennemdir. Ondan kaçış bulamayacaklardır. 122. İman edip salih amel işleyen kimseleri altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennetlere sokacağız. Allah'ın vaadi haktır. Kim Allah'tan daha doğru sözlü olabilir? 123. Kimin hak ya da batıl üzere olduğu, kimin cennete ya da cehenneme gideceği ne sizin ne de ehli kitabın temennileriyle olacak iştir. Bunu belirleyecek olan şudur. Kim bir kötülük yaparsa onunla cezalandırılır ve kendisi için Allah'ın dışında ne bir dost ne de bir yardımcı bulur. 124. Erkek ve kadınlardan kim mümin olarak salih ameller yaparsa bunlar cennete girerler ve kıl kadar da olsa zulme uğramazlar. Araf suresi 56. Yeryüzü Allah tarafından düzenlenip ıslah edildikten sonra orada bozgunculuk yapmayın. Ona korkarak ve umarak dua edin. Elbette ki Allah'ın rahmeti muhsinlere, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanlara pek yakındır. Mürselat suresi 25. Yeryüzünü toplanma yeri kılmadık mı? 26. Yeryüzünün altı ölüleri, üstü ise dirileri toplar.
Bakara 117. Gökleri ve yeri benzersiz şekilde yaratandır. Bir işe olması için hükmettiğinde ona ol der. O da oluverir. İbrahim Suresi 48. Yerin başka bir yerle, göklerin de başka göklerle değişeceği o gün, onlar zatında, fiillerinde ve sıfatlarında tek olan El-Vahid ve her şeye boyun eğdirip hükmüne ram eyleyen El-Kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkarılacaklardır. Bu meseleyi zaten gökler videosunda detaylıca anlatmıştım. Rum Suresi 41. Ayet. İnsanların elleriyle kazandıkları günahlar sebebiyle karada ve denizde bozgunculuk baş gösterdi. Belki İslam'a dönerler diye Allah yaptıklarının cezasının bir kısmını onlara tattırmaktadır. Bakın ayetlerde de görüyoruz. Allah Azze ve Celle dünyaya ve kainata bir düzen koymuş, bir nizam koymuştur. Ve dünyada akıl sahibi olmayan varlıklar bu düzene karşı gelemezler. Böyle bir güçleri yoktur, böyle bir seçenekleri yoktur. Çünkü akılları yoktur. Bu yüzden onlar düzeni bozamazlar. Onlar sistemin devamlılığını sağlarlar. Onlara yapmaları gerekenler tıpkı bir cihaza kod girmek gibi kodlanmıştır. Yani bu şekilde yaratılmışlardır. Onlar o yaratılışlarına göre hareket ederler. Ve akıl sahibi olan varlıklara, yani bizlere birer delildirler. Allah'ın var olduğunun ve tek olduğunun delilleridirler. Bu yüzden imtihanda olanlar biz akıl sahipleriyiz. İşte bu yüzden insanlar bu döngüye müdahale edebiliyorlar. Yani Allah'ın koymuş olduğu bu nizama karşı çıkabiliyorlar. Onu bozabiliyorlar. Tabi belli bir sınıra kadar. Tamamen yok edemiyorlar. İnsanların imtihanını engelleyemiyorlar. Çünkü kıyamete kadar muhakkak insanlar imtihan olacaklar. Bu düzen bir şekilde devam edecek. O yüzden belli bir sınıra kadar müdahale edip bozabiliyorlar. Tamamen bozamıyorlar. Fakat yine de akıl sahibi olmayanlar gibi değiller kesinlikle. Ve yaptıklarının karşılığında hesaba çekilecekler. Bundan hiç şüphe yok. Burada da Rabbimiz bundan bahsetmiş. İnsanların elleriyle kazandıkları günahlar sebebiyle karada ve denizde bozgunculuk baş gösterdi. Yani onlar bozgunculuk yaptılar. Allah Azze ve Celle nizamını yaratmıştı, adalet ölçüsünü koymuştu. Fakat insan yaratıldı ve dünyaya indirildiği zaman o insanın neslinden inkar edenler ve şirk koşanlar çıktı. İşte bunlar düzeni bozdular, bozgunculuk yaptılar. Onların yaptıklarından dolayı da karada ve denizde düzen bozuldu. Maalesef bu olaya bugün net bir şekilde şahit oluyoruz. Hicr suresi 20. Ve orada sizin ve rızıklarını temin edemediğiniz diğer canlılar için geçim vasıtaları kıldık. 21. Her şeyin asıl hazineleri, kaynakları bizim katımızdadır. Ancak ondan belirli bir miktar indiririz. Bakın Rabbimiz ne diyor? Her şeyin asıl hazineleri, kaynakları bizim katımızdadır. Biz ondan belirli bir miktar indiririz. Ve siz o indirdiğimizi görürsünüz, o indirdiğimizi arzu edersiniz. Onu elde edip Kibirlenirsiniz, hepsine sahip olmak istersiniz. Halbuki hazinelerin, mülkün tümü Allah'tadır zaten. O size çok küçük bir miktar indirmesine rağmen siz bunun için birbirinizi çiğnediniz. Allah Azze ve Celle zengindir ve aynı zamanda cömerttir. Şura Suresi 31. Siz yeryüzünde Allah'ı dilediğini yapmaktan aciz bırakacak değilsiniz. Sizin Allah'ın dışında ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız vardır. Zuhruf 10. O Allah ki yeri sizin için bir döşek kıldı ve orada amacınıza ulaşmanız için yollar var etti. 11. O Allah ki gökten belli bir ölçüde su indirdi. Onunla ölmüş bir beldeyi canlandırdık. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılırsınız işte. Bakın Rabbimiz ne diyor? O Allah ki gökten belli bir ölçüde su indirdi. Bunu belki duymuşsunuzdur. Gökyüzündeki yağmur yüklü bulutların ağırlığı tonlarla ifade edilir. Yani o bulut o yağmur yüklü haliyle herhangi bir beldeye düşse orayı mahveder. Onu bırakın, Allah Azze ve Celle o yağmur yüklü buluttaki suyu damlalar halinde değil de olduğu gibi bıraksa yine yeryüzünde belli bir beldeyi mahveder. Ama Rabbimiz o buluttaki suyu damla damla yağmur şeklinde indiriyor ki insanlar bundan yararlansınlar, bitkiler bundan yararlansınlar, hayvanlar bundan yararlansınlar diye. İşte bunda da düşünenler için deliller vardır. Allah'ın var olduğuna ve merhametli olduğuna dair. Lokman Suresi 26. Göklerde ve yerde olanların tamamı Allah'a aittir. Şüphesiz ki Allah, evet o kimseye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu El-Gani, her daim övgüyü hak eden ve varlık tarafından övülen El-Hamid'dir. Fetih Suresi 4. İmanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalbine sekineti indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah her şeyi bilen, alim, hüküm ve hikmet sahibi olan hakimdir. Yerin orduları, insanlardan ve cinlerden oluşan ordular, ayrıca hayvanlardan oluşan ordular ve bizim bilmediğimiz veya keşfedemediğimiz daha nice Allah'ın orduları var. Bunlar yerin orduları, bir de göklerin orduları var. Onlar da meleklerdir ve daha bizim bilmediğimiz, belki bize anlatılmayan yaratıklardır. Allah Azze ve Celle'nin mülkü saymakla bitmez. Nuh Suresi 17. Allah sizi yerden bitki gibi bitirdi. Yani sizi topraktan ve sudan yarattı. Toprakla suyun karışımı olan balçıktan yarattı. Sizi yerden bitki gibi bitirdi. Nasıl toprağın üzerine su eklendiği zaman oradan bitki bitiyorsa, aynen siz de toprak ve suyun karışımından ortaya çıktınız. Rabbimizin gücü her şeye yeter ve o her türlü yaratmayı da bilir. Nuh Suresi 18. Sonra öldüğünüzde sizi ona döndürür. Yani toprağa döndürür. Sonra sizi diriltip oradan çıkarır. O toprağın içine karışmış, çürümüş bedeniniz var ya, işte Rabbimiz bunu bir araya getirir ve sizi hesaba çeker. Nuh Suresi 19. Allah yeryüzünü sizin için bir yaygı kıldı. Bir yaygı diyor Rabbimiz. Yani yeryüzü bizim için yayılmıştır. Ki bu da düz bir zemin olduğunu ifade ediyor.
Ve hareketsizdir. Sadece deprem olduğunda hareket eder. 20. Ki onun geniş yollarında, yani yeryüzünün geniş yollarında gezip dolaşasınız diye. Bakara 168. Ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve temiz olan yiyeceklerden yiyin. Şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Mürselat 24. O gün yalanlayanların vay haline. 25. Yeryüzünü toplanma yeri kılmadık mı? Muhammed Suresi 22. Sizden beklenen, umulan, İslam'dan yüz çevirdiğinizde yeryüzünde bozgunculuk yapmanız ve akrabalık bağlarını koparmanız değil midir? 23. Bunlar Allah'ın kendilerini lanetlediği, sağırlaştırdığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. 24. Onlar Kur'an'ı derinlemesine düşünmezler mi? Yoksa kalpleri üzerinde kilitler mi var? Enfal Suresi 73. Kafirler de birbirlerinin dostudur. Şayet yapmazsanız, yani kendi aranızda dostluk edip onları düşman edinmezseniz, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk olur. Yani siz onları engellemek için varsınız. Sizin bir göreviniz var. Siz yeryüzündeki dengeyi ve düzeni tekrardan, yani adalet ölçüsünü tekrardan sağlamak için, İslam dinini kuşanarak tekrardan sağlamak için bir mücadele veriyorsunuz. Ama siz bunu bırakır, onlar gibi kafirler olursanız, yani onları dost edinirseniz, siz de onlarla el ele verip yeryüzünde bozgunculuk çıkartırsınız. Yani büyük bir bozgunculuk olur ve Allah kesinlikle bundan razı olmayacaktır. Siz onlarla beraber olursanız yine İslam'a gönül verecek olanlar gelecektir ve sizi yenecektir. Yeryüzünde Allah'ın kulları bitmez. Sadece siz hakkınızı kaybetmiş olacaksınız, o kadar. Yani siz Allah'a sırt çevirdiğiniz zaman Allah Azze ve Celle zor durumda kalmıyor. Onu aciz de bırakamıyorsunuz. Allah'ın size ihtiyacı yok. Sizin Allah'a ihtiyacınız var ve onun dinine ihtiyacınız var. Nisa 58. Allah sizi emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adalet ile hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah size bununla ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Maide 8. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Bu Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Mümtehine 8. Allah sizi din konusunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan da çıkarmamış kimselere iyilik etmekten, onlara adil davranmaktan men etmez. Allah adil davrananları sever.